Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalmaz, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın.
Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur.
Saat on dört kırk sekiz Adıyaman Ünal Turizm. Eskişehir, Ankara, Adıyaman Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Uludağ Turizm, Kahramanmaraş Akkent Turizm, Kütahya, Nevşehir, Kahramanmaraş Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Ali Osman Ulusoy. Kaptanım iyi yolculuklar. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon Demir T V iyi yolculuklar diler. yedi C, on yedi C. İki Uludağ Turizm karşı karşıya. İki Uludağ Turizm karşı karşıya. Uludağ Turizm, Sarıgöl, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Osman Gazi Belediyesi. Saat iki buçuk Adıyaman Anka Turizm, Kütahya, Afyon, Konya, Kahramanmaraş, Adıyaman Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat iki buçuk. Uludağ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kars Kalesi. Kale Seyahat Demir T V iyi yolculuklar. Saat iki. Antalya Net Turizm Antalya Alanya Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki İstanbul Kalesi Pamukkale Turizm Kestel Kooperatifi. Saat iki Az Kahramanmaraş Konya Kayseri Kahramanmaraş Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Sakarya V I P Turizm İzmit Sakarya Akyazı. Saat iki Lüks Karadeniz Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Trabzon Rize Hopa Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Saat iki buçuk B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat iki buçuk Kamil Koç Eskişehir Ankara. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk dört Can İstanbul. Manisa İzmir Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Cizre İtimat Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Hatay C S R Turizm Demir T V iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Hatay C S R Turizm Adana İskenderun Hatay Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Ebetur Düzce Araplı Zonguldak Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Varan Turizm Ayvalık Altınova Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Hatay C S R Turizm Ebetur Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört kırk dört Pamukkale Turizm İzmit Adapazarı Zonguldak Giresun Seyahat Ankara Çorum Samsun Ordu Giresun Demir T V iyi yolculuklar diler. Nilüfer Turizm. Saat iki üç Pamukkale bir arada Pamukkale Turizm İzmir Söke dedim Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Ambulans saat iki. Saat iki Kamil Koç Kamil Koç Lapseki. Saat iki Gümüşhane Turizm Samsun Ordu Giresun Gümüşhane Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Metro Turizm Çorlu Çerkezköy Demir T V iyi yolculuklar. Uludağ Turizm. Kaptanım iyi yolculuklar. İyi yolculuklar. Saat iki buçuk İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Astor Turizm İstanbul Konfor Sabiha Gökçen Havaalanı Dudullu Esenler Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Kale Seyahat İzmir Alaçatı Çeşme Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Kale Seyahat Balıkesir Edremit Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki. Saat iki Kale Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Pamukkale Turizm İzmir Söke Didim Sakarya B İ P Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale. Saat iki Kamil Koç Bandırma Çanakkale Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. B B Bas saat iki. Saat iki Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Kamil Koç Kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört kırk dört iki Kamil Koç yan yana. Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç, Kamil Koç, Sivas, Erzurum, Ağrıvan. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört kırk dört Nilüfer Turizm Kamil Koç Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Akkent Turizm Kamil Koç İzmir, Urla, Alaçatı, Çeşme Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Kars Kalesi. Kale Seyahat.
Pamukkale, Kale Seyahat, Kars Kalesi, Pamukkale Turizm, İstanbul, Lüleburgaz, Kırklareli, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört on dört. Kütahyalılar İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, kaptanım iyi yolculuklar. Kütahyalılar. Saat iki buçuk. Lüks Yalova, Seyahat Yalova, Gebze, Harem, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört kırk sekiz. Lüks Yılmaz, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki. Narlıca Turizm, Gebze, İzmit, Sakarya, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Nuhoğlu Turizm, İnegöl Seyahat. Saat on dört on dört Kamil Koç, Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Salihli Güven. Saat iki Pamukkale Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Uludağ Turizm, Balıkesir, Altınova, Ayvalık. Saat iki Salihli Güven, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Villa İstanbul, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Uludağ Turizm, İstanbul, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.